Anne, baba, Kerem ve Zeynep bayram günlerinde eğer Sevim anneanne ile Halil dedenin evine Antalya'ya gitmişlerse mutlaka Heybeliada'ya Nurhan babaanne ile Mehmet dedeyi ziyarete giderlerdi. O gün Şeker Bayramı'nın ilk günüydü. En güzel kıyafetlerini giymiş Heybeliada'nın yolunu tutmuşlardı. Bu sırada Sevim anneanne ile Halil dedenin telefonunu aramayı yanlarında olmasalar da bayramlarını kutlamayı ihmal etmediler. Ada vapuru tıklım tıklım insanlar oturacak yer bulmak şöyle dursun. Ayakta dururken bile zorlanıyorlardı. Ayaktaki sıkışıklıktan iyice bunalmış söylenirlerken oturanlar hallerinden memnun bir şekilde denizi martıları izliyorlardı. Yalnız seyahat eden neredeyse yok gibiydi. Herkes ailesiyle veya arkadaş grubuyla beraberdi. Dolayısıyla kalabalığın gürültüsü vapur düdüğüne ara sıra yükselen kahkahalarla martı çığlıkları karışıyordu. Ortaya kulaklarını sağır edecek bir tantana çıkıyordu. Anne baba Kerem ve Zeynep de ayakta kalanlar arasında alardı. Baba vakit çabuk geçsin diye bir sohbet konusunu açmak istedi. Bayram ziyaretine eli boş gidilmez. İnince bir kutu şeker alalım. Zeynep heyecanla atıldı. Babaanneme taze çiçekler de götürelim, bayılır. Yaklaşık 2 saatlik yolculuğa sonunda Heybeliada'ya ulaştılar. Lakin iskeleye yanaşan tek vapur onlarınki değildi. Karaköy'den ve Karabaş'tan kalmış olan vapurlar da adaya varmak üzereydi. Üstelik postacıdan gelen küçük bir motor da peşlerinden erdi. Ve hepsinin hınca hınç dolu olduğunu tahmin etmek hiç de zor değildi. Heybeliada İstanbullular tarafından her zaman çok sevilen bir gezi yeriydi. Sahili piknik alanları, faytonları, köşkleri ve baharda çiçek açan mis kokulu ağaçları hem İstanbulluların hem de turistlerin cezbediyorlardı. Ada bayram günlerinde hiçbir gün olmadığı kadar kalabalık olurdu. Bu durum ada halkını kimi zaman neşelendiriyor, kimi zaman ürkütüyor. Ada esnafı ise böyle günlerde çifte bayram yaşıyordu. Zira satışları ikiye katlanıyordu. İskelenin curnasında sıyrılıp evin yolunu tutmaları kolay olmadığı birkaç kez birbirlerine kaybettiler. <coughs> Ancak sonunda sağ salim eve vardılar. Nurhan babaanne ve Mehmet dede onları kapıya karşılarken yüzlerinde güller açılıyordu. Hoş geldiniz anne, baba ve Kerem Zeynep. Sonunda geldik gelebildiklerine memnundular. Zira ayakta geçirdikleri ilk saat onları fazlasıyla yormuştu. Hepsi bitkin ama mutlulukla hoş bulduk dediler.
Bezgin kafesinde içilen yarı baygın bir haldeydi. Çengel ise susuzluktan ölüyordu. Üstelik bu evin hiç de hoş bulmamıştı. Babaannenin apartmanının bahçesinde beslediği kediler ve girip çıkmaya alışmış, istedikleri zaman kaybolup istedikleri zaman ortaya çıksalar da neredeyse artık evin kedileri olmuşlardı. Çengel'in canı bu duruma çok sıkılmıştı. Evi sahipleri olan ada kedilerin de Çengel'e karşı pek misafirperver olduklarını söylenemezdi. Zira Kerem Çengel'i kucağından yere indirir indirmez şiddetli bir kavgaya tutmuşlardı. Bir anda tozu dumana kattılar. Çengel kaçıyor, diğer kediler kovalıyordu. Kimse ne olduğunu anlamadan ortalık birbirlerine girmişti. Evin dağılması mühim değildi ama masa örtüsünün üzerine kirlerle birlikte yere inmesi herkesi çok üzdü. Nurhan babaannenin 2 gün önceden hazırlıklarına girişti. Bayram sofrası berbat olmuştu. Özenle seçtiği salamura yapraklarından yaptığı sarmalar, zeytinyağlı patlıcan ve biber dolmaları, Kerem için özel olarak açtığı börek, Zeynep'in sevdiği kısır ve her, her bayram üşümeden yaptığı bol şerbetler, sepet tatlısı. Hepsi yere saçılmıştı. Şaşkınlıktan küçük dilini yutmak üzere olan babaanneyi sakinleştirmek hiç de kolay olmadı. Mehmet dede evi derleyip toplayıp temizlemek isteyen anne baba çocukları engelledi. Bu güzelim bayram günde temizlik geçirmeyelim. Haydi bakalım dışarı bahçede oturalım. Bayramlaşalım. Bakın hava ne kadar güzel diyerek herkese dışarı çıkarttı. Öyle ya dedi babaanne. Ben aksam gerek kendi yaparım. Apartmanın bahçesine sandalyeleri taşıyıp orada oturdular. Biraz dinlendikten sonra tek tek bayramlaştılar. Zeynep ile Kerem el öperek bayramımız mübarek olsun diyorlardı. Mehmet dedenin verdiği bayram harçlıkları utana sıkıla alıp ceplerine koydular. Kerem bu parayı yeni bir futbol topu alacak. Zeynep ise yepyeni tokalar Nurhan babaanneye şeker kutusunu Zeynep uzattı. Hadi herkese şeker tut bakalım adeti dedi. Evde yemek kalmadığı için Mehmet dede bayram yemeğini lokalla yemeğini teklif etti. Şehir halkları Lukayı Heybeliada'nın en güzel yerinde kurulmuş daha çok emekli kaptanların bir araya gelip birlikte vakit geçirdikleri zaman Ada aileleriyle birlikte yemek yedikleri bir yerdi. Mehmet dede eski arkadaşlarıyla hep orada buluşur. Evde canı sıkıldığında gazetesini alıp oraya gider ve neredeyse tüm günü orada geçirirdi. Yemeği lokal yemeği fikri herkesin hoşuna gitmişti. Açık hava, denizden esen tatlı rüzgar, taptaze çimenler ve kuş cıvıltıları herkese iyi geldi. Burası hem Adana'nın güzelliği gözler önüne seren hem de kalabalıkta uzak saklı bir cennetin sanki uzun bir masanın etrafında oturup babaannenin yemekleri kadar enfes olmayan ama yine de lezzetli yemekler yediler. Sonra da dalgaları sesleri eşliğinde derin bir sohbete daldılar. Sohbet dönüp dolaşıp eski bayramlara geldi. Bu konu Kerem ile Zeynep'in her zaman ilgisini çekerdi. Pür dikkat konuşulanları dinliyordu. Bir yandan da dinledikleri gözlerinde canlandırmaya çalışıyorlardı. Nurhan babaanne şöyle diyordu. Bizim çocukluğumuzda bayram sabahları erkenden kalkılır, bayramlıklar giyilirdi. Kerem atıldı. Bayramlık ne demek? Cevabı biliyordu. Ama her seferinde sormak babaanneyi yeniden anlatmaktan hoşuna gitmiyordu. Nurhan babaanne şöyle tatlı tatlı diyordu ki, bayramlık bayramda giymek için alınan yeni kıyafetlerdir. Bayram arife günlerinde bayramlık almak için beni ve kardeşlerimi alıp çarşıya götürürdü. Dönüşte de misafirleri ikram etmek için dede de badem ve akide şekeri alırdık. Mehmet dede devam etti. Bayram günleri çok şenlik geçerdi. Tüm akrabalarla bir arada geçirdik. Büyükler bayramlaşırken biz çocuklarla mahallede kapı kapı dolaşıp şeker toplardık. Kimi komşular şeker yerine temiz ütülü bez mendiller, kimileri ise küçük harçlıklar verirlerdi. Mehmet dede anlatırken herkes keyifle dinliyordu. Kerem neden bez mendil veriyorlardı diye sordu. Anlayamamıştı baba. O zaman kağıt mendil yok, tuz mendil çok kullanılmıştı. Babaanne söz aldı. Sofralar kurulur, yenilir içilir. Gülüp eğlenirdi. Bayram ziyaretleri çok önem verildi. Yavaş küçük olanlar büyükleri ziyaret eder, el öperlerdi. Zeynep heyecanla biz de öptük diyer verdi. Gülüştüler. Babaanne bil gece sizin çocuklarınız da sizleri ziyaret etsin. Nice neşeli mutlu bayramları görün inşallah dedi.
Sohbet iyice koyulaşmışken anneannenin cep telefonu çaldı. Arayan Kaşif'ti. Hem bayramlarını kutluyordu hem de akşama bayram tebriği için uğrayacağını haber veriyordu. Anne konuştuklarını sonra telefonu babaanneye uzattı. Zira Kaşif onunla da konuşmak istemişti. Babaanne telefonu alınca ah Kaşif evladım, hiç aksatmasaydın her bayram ararsın diye dedi. Sonra ekledi. Teşekkür ederim oğlum, eksik olma, senin de bayramın mübarek olsun. Duran babaanneden sonra Mehmet dede ile de konuşan Kaşif herkese sevgilerini ileterek telefonu kapattı. Yaşasın dayım akşama bize geliyor diye bağırdı Kerem. Bu haberi Zeynep'in de çok sevindirmişti. Zeynep yarın da biz dayımı ziyaret gidelim mi diye sordu. Kahkahalarla güldüler. Anne ile baba birbirlerine bakar gözleri anlaştılar. Olur gideriz dediler. Mehmet dede uzaklara dalmıştı. Gözleri ufuktan ayırmadan biz yeni evlenmiştik. O yıllarda Samatya'da oturuyduk. Yine böyle bir şeker bayramında Semet büyük bir bayram panayırı kurulmuştu dedi. Duran babaanne belki de duygulanmıştı. Ne günleri diye mırıldandı. Çocukların gözleri parladı. Panayır mı? Mehmet dede evet panayır dedi ve anlatmaya başladı. Çember çevirenler, hokkabazlar, kağıt helvacılar, pamuk şekerciler, palyaçolar, boncuklar, hiç unutmam. Babaannenin o gün kırmızı bir elbise giymişti. <coughs> Duran babaanne itiraz etti. Sanmıyorum, kırmızı elbisem yoktu ki, benim olsa da sarıdır. Evet hatırladım, sarı elbiseni giymiştim. Bu konu bir an aralarında iddia konusu oldu. Mehmet dede hafızasına güveniyordu. Babaanne kırmızı bir elbise giydiğini şiddetle reddediyordu. Neyse ki o gün çekilmiş resimleri bulup kimin haklı olduğunu göremeye karar verdiler. De bu konu tatlı bağlandı. Güzel bir günün ardından hava kararmaktayken son vapura yetişebilmek için koşuyorlardı. Ali eyvahlar olsun yine ayakta kalacağız diye söylüyordu. Babaannenin elleri tutuşturduğu iki vazonu reçel ile bir kavanoz turşuyu taşımak çalışıyordu. Koşarken bu kavanozlara zarar vermemek için çaba sarf ediyordu. Zeynep elinden bezgini kafesiyle koştukça bezgin kanat çırpıyor, neredeyse adayı ayağa kaldıracak kadar yüksek sesle ötüyordu.
Vapur düdüğü son kez çaldığında <coughs> kendilerini vapura zor attılar. Kan ter içinde kalmışlardı. Ama yetiştikleri memnunlardı. Karanlık çökmüş, hava serinlemiş, deniz hafifçe dalgalanmış, karanlık ya vapurun ışıkları dalgaları köpüklerini aydınlatıyordu. Ortayı izlemesi keyifli ışık oyunları çıkıyordu. Dolayısıyla dönüş yolculuğu düşündükleri kadar sıkıcı geçmedi. Adada duran babaanne ve Mehmet dede misafirleri yolcu ettikten sonra hemen yoğun bir çalışma içine girdiler. 2 saat sonra ikisi de salonda oturuyorlardı. Babaanne evi toplayıp temizlemiş, kedileri yemekleri vermiş, yorgunluktan perişan bir şekilde koltuğa uzanmıştı. Güç uzuyla televizyon izlerken göz kapakları yavaş yavaş ağrıyordu. Mehmet dede ise televizyonun altındaki dolapta duran eski albümleri çıkarmış, o gün anlattığı bayram paneli çekilmiş olan resmi arıyordu. Albüm sayfalarını tek tek çevirirken bazen anları dalıp gidiyordu. Bazen de mırıl mırıldanıyordu. O elbisenin kırmızı olduğunu eminim. İnce kırmızı kumaştan bir güzel bir elbiseydi. Neredeyse şu resim. Kaşif bayram tebriği gelmişti. Yemekten sonra Kerem ile Zeynep'in ısrarlarına dayanamayarak yatıya kalmaya karar verdi. Anne ve baba birer köşeye çekilmiş dinlenmeye çalışıyorlar. Bir yandan televizyon izliyorlardı. Çocuklar ise yollar bir yandan da televizyon izliyorlar. Çocuklar ise Kaşif'in getirdiği şekerleri başındaydı. Hem şeker yiyor hem de Kaşif'in Mehmet Dede'ye anlattığı bayram parayını bahsediyorlardı. Zeynep çok eğlenceliymiş. Çember çeviren, ağzından ateş çıkaran hokkabazlar olurmuş. Elma şekeri diye bir şey varmış. Biliyor muydun? Kaşif gülümsedi. Keşke şimdi de parlayınlar olsa. Hem götürürdüm sizi Kerem yaşa, yaşa dayı diye bağırdı. Sonra kendi kendine belki de gideriz, belki mi olur mu diye mırıldandı. Aklından rüya kapanıverdi. Kerem ve Zeynep bayram gecesi dolayısıyla ve Kaşif'le daha fazla vakit geçirebilmek için geç saatlere kadar oturdular. Gece yarısı doğru 3'e beraber televizyonun karşısında uyuyakalmışlardı. Anne onları uyandırmak kıyamadığı için sessizce televizyonu kapattı ve ince birer battaniye ile hepsinin üstünü örttü. Ne de olsa yorulmuşlardı, rahatlarını bozmak istemiyordu.
Öte yandan endişelenmeden edemedi. Sabaha karşı evin içi serin olmuş, üşütmeseler bari diye söyleniyordu. Kaşif de çocukların aklında uyuyor. Doğrusu bu saate kadar oturur mu hiç? Bu sırada Kerem'in cebinde rüya kapanı çalışmaya başlamıştı. Kim bilir üç kafadarı nasıl bir macera bekliyordu. Rüyada kendilerini babaanne ve Mehmet dedeye anlattığı panelin tam ortasında buldular. Zeynep heyecanla "İnanamıyorum, biz geçmişten geldik, zamanla yolculuk yaptık" diye bağırdı. Kerem de en az onun kadar heyecanlıydı. Öyleyse babaannem ile dedem de buradalarsa bir yerdeler olmalı. Yani gençlik hayalleri demek istedim. Gözleri onları arıyordu. Kaşif uzun tahta bacakları bir palyaço kılığına girmiş olmaktan çok mutluydu. Macera bayılırım diye bağırıyordu. <coughs> Kaşif'in mutluluğu kısa sürede uzun tahta çubuklar üzerinde yürümeye alışık olmadığı için birkaç adım attıktan sonra bir anda kendini yerde buldu. Herkes yardım etmek için başına toplanmışken Kerem ile Zeynep olaydan habersizce geriden duran babaanne ile Mehmet dedeyi gördüler. Heyecandan kalpleri yerden fırlayacaktı gibi oldu. Sevgiyle ve dolu dolu gözlerle onların bu coşkulu hareketli gençlik hallerini izlediler. Sabah kahvaltı sofrasında babaanneden gelen bir telefon haberiyle gülümsediler. Anne, çocuklar, babaanneniz ve dedeniz o eski bayram paneline çekilmiş resmi bulmuşlar. Dün bahsettiği elbise mavi renkteymiş. Bu haber elbette çocukları için sürpriz olmamıştı. Kaşif ise uyandığında beri sebepsiz bir sırt ağrısından şikayet ediyordu. Ne oldu bana durup dururken diye söylüyordu. Zaten oldu mu orası? Gördüğü rüyaları hatırlamazdı.